Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda altısı bir arada solar setimizin üçüncü robotunu yapacağız. Üçüncü robotumuz araba olacak. Şimdi arabada kullanacağımız parçalara bakalım. Şöyle arkadaşlar, arabanın şasisini oluşturacak olan beyaz bir parçamız var. Bu şekli kullanacağız. Şöyle tekerleklerimiz var. Ve diğer tekerlekler var arkadaşlar. Şu şekilde iki tane tekerlek ve ince bir demirimiz vardı. İnce demiri de bu şekilde tekerleklere takacağız. Ama arkadaşlar benim aldığım set içerisinde tekerlekler arkadaşlar demirin üzerinde durmuyor. O yüzden ne yaptım? Küçük bir bant yapıştırdım ve bantla burayı sıkıştırdım. Siz de bu yöntemi kullanabilirsiniz. İki tane tekerlekleri kullanıyoruz. Küçük demiri kullanıyoruz. Bunun dışında şöyle bir parçamız var. Bu da arkadaşlar bildiğiniz gibi buradaki paneli bağlamak için kullanıyoruz. Ve iki tane küçük kablo kullanacağım. Bunun nedeni arkadaşlar birbirine yakın olduğu için küçük kabloyu kullanıyorum. Tabi kablo fark etmez, isterseniz büyüğü de kullanabilirsiniz. Ve bunun dışında daha önceden hazırlamış olduğumuz motorumuz ve panelimiz var arkadaşlar. Bunları kullanacağız. Şimdi ilk önce nasıl başlayalım? Motorumuzu panele bağlayalım. Bunları arkadaşlar eksiye eksi, artıya artıya gelecek şekilde bağlıyoruz. İlk önce motorumuzun arka tarafını hafif açıyoruz arkadaşlar. Daha önceden yaptık bunları. Çok açmayın, dağılabiliyor. Buradan şu kablolarımızın uçlarını arkadaşlar şöyle kıvıracaksınız ki düz bir hale gelsin. Evet, kıvırdık. Bir tanesini bu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Tabi bunları sıkıştırmanız gerekiyor. Farklı yöntemler de bulabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan o içteki tellere temas etmesi. Yani lehim varsa lehimleyebilirsiniz. Tabi arkadaşlar bunun için tek bir robotu kabullenmeniz gerekiyor. Değiştireceğiniz zaman lehimi sökmeniz gerekebilir. Şöyle taktık arkadaşlar. Şimdilik amacımız sadece temas etsin ve hareketi sağlasın. Bir de ne yapıyoruz? Panelimizi açıyoruz. Paneli sökebiliyorduk rahatlıkla. Panelimizi söktük arkadaşlar. Şimdi kanatlara bakalım. Eksiye eksi, artıya artı demiştik. Şöyle baktığımızda, şu şekilde baktığımızda eksiye artı, artıya eksi geliyor arkadaşlar. Yani biz bu kabloları çapraz bağlayacağız anlamına geliyor. Şu şekilde bağlıyorum buraya. Diğerine çapraz alarak diğer tarafa bağlıyorum arkadaşlar. Evet. Eksi artı artı eksi olacak şekilde çapraz bir şekilde bağlıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Şuradan kapağımızı kapatıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şu uçak tarafı çok sıkışmış değil ama bizim işimizi şimdilik görür. Devam edelim. Şu araç şasemiz var. Araç şasemizi alıyoruz. Araç şasemizin arkadaşlar arkasını çeviriyoruz.
Burada şu arka tarafında şu demir girecek kadar yer var. Hemen bu demiri alıyoruz. Oraya bastırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekerlekler burada duruyor. Ön tekerlekleri nasıl yapacağız? Bu da bizim uçağımız olacak arkadaşlar. Yani motorumuz olacak. Motorun herhangi bir kanadını bağlayabilirsiniz. Yine onu nasıl yapacağız? Şurada girecek yer var. Hemen bunu oraya takıyoruz arkadaşlar. Evet, tekerimizi taktık. Şimdi tekerlekleri de ön tarafa takacağız. Ama ilk önce ne yapalım? Panelimizi yerleştirelim. Paneli nasıl yerleştiriyoruz? Şöyle arkadaşlar çubuğumuz var. Uzun tarafını buradaki şaseye takıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Uygun olacak şekilde şöyle bakıyoruz. Ve arka tarafına şuraya diğer tarafını bağlıyoruz arkadaşlar. Tabi bağlarken şu an ne yaptı? Bizim kablomuzun bir tanesi çıktı. Hemen bunu da buraya takmamız gerekiyor tekrardan. Ne yapıyoruz? Arkadan hafif bir şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra kablomuzu alıyoruz. Ucu arkadaşlar birazcık açıldı. Hemen onu büküyorum tekrardan. Ya bunları siz de yaparken başınıza gelecek. Evet. Şöyle getirdim. Taktım arkadaşlar. Tekerleklerimiz çıkarsa onları da tekrardan takabiliyoruz. Şimdi tamam arkadaşlar, kablo bağlantılarımız tamam, şekil tamam. Şu büyük tekerlekleri de ne yapıyoruz? Buralara takıyoruz. Bir tanesi bir tarafa, diğer arkadaşlar öbür tarafa takacağız. Evet. Şu şekilde aracımızı hazırladık. Şöyle yakından bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabamız bu şekilde. Artık bunu güneşe çıkıp testini yapabiliriz.